Her gün adeta bir bilgi bombardımanına tutuluyoruz, değil mi? Peki bu kadar çok bilginin içinde neyin doğru, neyin yanlış olduğunu nasıl anlayacağız? İşte bugünkü konumuz tam da bu. Size sahte bilimi ayırt etmenizi sağlayacak sağlam bir rehber hazırladık. Şimdi gelin dürüst olalım. Hepimiz iyi anlatılmış bir hikayeye bayılırız. Hatta bazen içten içe doğru olmadığını bilsek bile o hikayenin büyüsüne kapılıp gideriz. Öyle değil mi? Mesela bakın bu sözler Erich von Däniken'in o meşhur Tanrıların Arabaları kitabını okuyan birine ait. Kitap ne diyordu? Antik çağlarda dünyayı uzaylılar ziyaret etti. Ve bu yazar kitaptaki iddiaları o kadar büyüleyici bulmuş ki, sırf bir kitapta yazıyor diye her şeyin doğru olduğuna safça inanmış. İşte bu durum aklımıza çok kritik bir soru getiriyor. Nasıl oluyor da ikna edici hikayeler bazen en somut kanıtlardan bile daha güçlü olabiliyor? Cevap aslında sandığımızdan çok daha yakınımızda, kendi beynimizin içinde. Peki beynimiz neden böyle yapıyor? Çünkü zihnimiz hayatı kolaylaştırmak için sürekli kestirme yollar arar. Gelin şimdi farkında bile olmadan bizi nasıl tuzağa düşürebilen bu zihinsel kestirmelere, yani ön yargılarımıza bir göz atalım. Karşınızda en büyüklerinden biri, doğrulama yanlılığı. Bu ne demek biliyor musunuz? Beynimiz inandığı bir şeyi korumak için adeta bir avukat gibi çalışır. Sadece bizim fikrimizi destekleyen kanıtları arar, bulur ve onlara sıkı sıkı sarılır. Peki ya aksini iddia eden kanıtlar? Onları ya görmezden gelir ya da bir kılıf uydurur. İşte bu yüzden bir fikre bir kez inandık mı, değiştirmesi o kadar zor oluyor. Bir de şu var, çerçeveleme etkisi. Yani aynı bilginin size nasıl sunulduğu, o bilgiye karşı tüm tavrınızı değiştirebilir. Evet, sadece sunum şekliyle. Bu etki hayatımızdaki kararları o kadar derinden etkiliyor ki, gelin çok basit bir örnekle bakalım. Markete gittiniz diyelim. Bir ürünün üzerinde yüzde doksan sekiz yağsız yazıyor, diğerinin üzerinde ise yüzde iki yağ içerir. Hangisi kulağa daha sağlıklı geliyor? Tabii ki ilki. Ama bir saniye. İkisi de matematiksel olarak tamamen aynı şey demek. İşte çerçevelemenin gücü tam olarak bu. Kelimelerle oynayarak algımızı nasıl da yönetiyorlar. Bu etki sadece market alışverişinde değil, çok daha ciddi konularda da karşımıza çıkıyor. Mesela nörohukuk diye bir alanda yapılan bir araştırma var. İnsanlara yeni bir yasal düzenleme sunuluyor. Eğer düzenleme sanıkların lehine diye çerçevelenirse, belirli bir siyasi görüşteki insanlar buna şiddetle karşı çıkıyor. Ama aynı düzenleme savcıların lehine veya tarafsız bir şekilde sunulduğunda tepkileri tamamen değişiyor. Bakın, yasanın içeriği aynı, sadece çerçevesi farklı.
Peki tüm bunlar bilimin hiç hata yapmadığı anlamına mı geliyor? Hayır, tam tersi. Aslında en ilginç kısım da bu. Gerçek bilim sürekli hata yapar. Ama onu sahte bilimden ayıran asıl şey hata yaptığında ne yaptığıdır. Çünkü bilimin asıl amacı ilk denemede haklı çıkmak değildir. Bilim kendini sürekli düzelten bir süreçtir. Asıl hedef eninde sonunda doğru bilgiye ulaşmaktır. Bunun en güzel örneklerinden biri meşhur ışıktan hızlı nötrinolar olayıdır. iki bin on birde bir deney ekibi nötrino denen parçacıkların ışıktan hızlı gittiğini bulduğunu açıkladı. Bu, bildiğimiz tüm fiziği alt üst edecek bir iddiaydı. Bütün dünya ayağa kalktı. Diğer bilim insanları hemen sonuçları didik didik etmeye başladı. Ve ne bulundu dersiniz? Deneydeki bir fiber optik kablo düzgün bağlanmamıştı. Ekip ne yaptı? Hatasını kabul etti ve bulgularını geri çekti. İşte bu, bir başarısızlık gibi görünse de aslında bilimin en büyük zaferlerinden biridir. Kendi kendini düzeltti. Şimdi bir de madalyonun diğer yüzüne, sahte bilimin oyun kitabına bakalım. Orada durum tamamen farklı, eleştiriye yer yok, eleştirenler düşman ilan edilir ve en önemlisi asla hata kabul edilmez. Yıllar geçse de aynı iddialar hiçbir yeni kanıt olmadan tekrarlanıp durur. Tıpkı ana akım fiziğin defalarca çürütmesine rağmen on yıllardır piyasada olan hidrino teorisi gibi. İşte bu yüzden aradaki farkı anlamak çok önemli ve iyi haber şu ki bunu öğrenebiliriz. Gelin şimdi o sahte bilimi tanımamızı sağlayacak tehlike işaretlerini bir bir inceleyelim ve kendi tespit kitimizi oluşturalım. Karşınızda beş adımlık sahte bilim tespit kiti. Bir iddiayla karşılaştığınızda kendinize şu soruları sorun. bir. Bu iddiayı kim ortaya atıyor? Tek bir kişi mi yoksa bilim dünyası mı? iki. Eleştirilere nasıl cevap veriliyor? Kanıtlarla mı yoksa kişisel saldırılarla mı? üç. Kanıtlar ne kadar sağlam? Tek bir sansasyonel çalışmaya mı dayanıyor yoksa tekrar tekrar kanıtlanmış mı? dört. Parayı takip edin. Bu işin arkasında kimin parası var, kimin çıkarı var? Ve beş. Nerede yayınlanmış? Saygın bir bilimsel dergide mi yoksa para karşılığı her şeyi basan bir yerde mi? İşte bu beş soru sizin en güçlü kalkanınız olacak. Tüm bunlar akademik bir tartışma gibi gelebilir ama emin olun değil. Bu konunun neden bu kadar önemli olduğunu anlamak zorundayız. Çünkü sahte bilime inanmanın sonuçları bazen sadece yıkıcı değil, ölümcül bile olabiliyor. Bakın şu sayıya, binlerce. Bu Irak'ta sahte bir bomba dedektörüne güvenildiği için hayatını kaybeden ya da yaralanan insan sayısı. A D altı yüz elli bir adındaki bu cihaz aslında basit bir golf topu bulucudan başka bir şey değildi. Ama bir bomba dedektörü diye pazarlandı ve sonuç binlerce insanın hayatına mal olan korkunç bir trajedi oldu.
Peki insanlar nasıl bu kadar bariz bir yalana inanabildi? İşte burada Carl Sagan'ın o meşhur sözü aklımıza geliyor. Eğer yeterince uzun süre kandırıldıysak, kandırıldığımıza dair her türlü kanıtı reddetme eğilimindeyiz. Yanıldığımızı kendimize bile itiraf etmek çok acı vericidir. İşte bu acı verici gerçek bizi son ve belki de en önemli konuya getiriyor. Tüm bu zorluklara rağmen gerçeği aramak neden bu kadar değerli? Cevap belki de tek bir kelimede saklı: alçak gönüllülük. Bilimi sahte bilimden ayıran en temel fark budur. Bilim insanları her an yanılıyor olabilecekleri ihtimalini kabul etmek zorundadır. Bu sürecin bir parçasıdır. Sahte bilimse kendinden her zaman emindir, asla şüphe etmez. Sonuç olarak gerçeği arama yolculuğu hiç de kolay değil. Karmaşık, zorlu ve bazen de can sıkıcı olabilir. Ama bu çabaya kesinlikle değer. Çünkü bu süreçte sadece dışımızdaki dünyayı değil, aynı zamanda kendi inançlarımızı ve düşünme biçimimizi de sorgulamayı öğreniriz. Ve belki de en değerli olanı budur.